Seviyor.
Ulan seviyorum diyorum lan, anlamıyor musun lan?
Seviyor.
Bana bak, bana bak, gel buraya. Gel, bana bakın, hepiniz Reyhan'dan uzak duracaksınız, tamam mı? Onunla ben evleneceğim. Ben evleneceğim.
Susun lan! Esas Reyhan'la ben evleneceğim. Sabahleyin işe gelmeden evvel damat siparişimi bile verdim.
Ne bağırıyorsun? Ulan ben Reyhan için şarkı bile yazdım ulan. Ulan dağlar kızı Reyhan, Reyhan. Hey ulan! Yalancı herif! Ulan o şarkı daha önce vardı lan. Nerede vardı lan? Senin gibi üçkağıtçının ulan Reyhan'ı
Allah Allah, inanamıyorum. Salaklığı test edilip onaylanmış bir kız için birbirlerine giriyorlar. Demek şimdi salak kızlar revaçta. Ameliyatla ben de mi salak olsam acaba?
Ne oluyor burada bakayım? Bana bakın. Ben Reyhan Hanım'la hayırlı bir iş görüşmek üzere Mazhar'a gidiyorum. Ben yokken herkes elindeki işi bitirecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Önder Bey. Ee, Reyhan'ın nerede olduğu anlaşıldığına göre ben gidiyorum hadi.
Ulan gel gel lan buraya! Gel lan! Reyhan! Oğlum bak öldürürüm lan! Ne Reyhan benim! Ulan ulan Reyhan!
Büyülü tozu yemek yerine sigaranın içine koysak daha etkili olmaz mı acaba?
Ama Reyhancığım abim sigara içmiyor ki.
E peki şampuanın içine döksek? Böylece e, nasıl olsa yıkanacak, direkt kafadan tesir eder.
Reyhan kızım, bu büyü yeme ve içme yoluyla olabiliyor. Bu yüzden de yemeğe koyacağız.
Ne konuşuyor yine bu cadılar?
İyi de abimin yemek yemeyeceği tuttu.
Merak etmeyin, ben bugün minik kuşuma en sevdiği tatlı olan Kemal Paşa tatlısını yapacağım. Minik kuşum Kemal Paşa tatlısını görünce dayanamayıp kesinlikle yer.
Ve bana aşık olur, değil mi? <laughs> Mazhar'a hemen haber vermem lazım. Aman yine mi? İnşallah geçici bir buluttur, hemen yağmur yağar. Kemal Paşa'yı artık daha çok seviyorum. Tatlısıyla bile bize iyiliği dokunuyor. Bundan sonra hep çelik dinleyeceğim. Gel yarim ol, sultanım ol.
Gider. Hoppala! Allah Allah! Nerede bu devlet? Nerede bu millet ya? Aa.
Aa, haberin yok mu?
Yok.
<laughs> Başta Önder Bey olmak üzere hepsi birden toplanıp senin eve gittiler.
Benim eve mi gittiler? Allah Allah! Ne işleri var benim evde?
Hepsi birden Reyhan'a aşık olmuşlar. Ona evlenme teklif etmeye gittiler. Reyhan da oraya gelecekmiş.
Eyvah! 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 Hepsi bu, bu büyülü yemeklerden yediler.
Büyü mü? Ne büyüsü?
Aşığım ulan! Onunla ben evleneceğim ulan!
Ben seviyorum. Reyhan Hanım, ben sizi olgun, dolgun ve zengin bir adam olarak çok mutlu edebilirim.
Reyhan! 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 Benimle evlen, Reyhan! Benimle evlen. Reyhan! Hayır! Hayır! Asıl benimle evlen Reyhan! Senin için elli tane şarkı, otuz tane şiir besteledim. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Ay
Ya! Çekilin be! Çekilin! Reyhan benimle evlenecek. Reyhan benim olacak. Yeşil pancurlu güzel bir evimiz olacak Reyhan. Benimle evleneceksin değil mi? Reyhan'ım benimle evleneceksin değil mi? Evlen... Oh! Eğer benimle evlenmezsen kendimi köprüden aşağı atarım. İyi oğlum. Haliç köprüsünden atarsan layık olduğun dibe gidersin. Bunak herif. Ya!
Reyhan, Reyhan sevgilim, sevgilim. Lütfen Reyhan, onunla dinleme. Benimle evlen Reyhan. Ah!
Ay, ay bir gün değerimin anlaşılacağını biliyordum zaten. Neremi, neremi?
Ay şu hale bak. Yani Mazhar hariç herkes bu büyülü yemeklerden yemiş.
Abim anladığı için mi yemedi acaba anne?
Saçmalama, ay nereden anlasın? Ama şimdi bu yaptığım tatlıyı mutlaka yiyecektir.
Oh! Bu ne böyle ya? Umumhane basılmış gibi. Eyvah! Bu salakların hepsi Reyhan'a aşık olmuş.
Ah, hoş geldin minik kuşum. Bak biz de sana en sevdiğin tatlıdan yapmıştık.
Dur Allah aşkına, tatlının sırası burada kan gövdeyi götürüyor ya.
Ye, ye
Mazhar Bey görüyorsunuz değil mi? Bütün erkekler benim peşimde. Neremi, neremi?
Beynini, beynini.
Evlatçım bir lokmacık alıver şuradan hadi bakalım hadi ya.
Anne peki.
Tüh, tüh. Allah cezanızı versin değil mi? Ay, başlayacağım şimdi aşkınızdan maşkınızdan ha. Neyse, neyse ben şimdi gider sana yeni bir tatlı daha getiririm.
Arkadaşlar, beyler, ağlar! Sakin olun lütfen. Şu anda hiçbiriniz normal değilsiniz ya.
Reyhan, bir tanem. Çekilin be! O benim olacak! Nereden senin olacak be salak kadın?
Ya değer mi ona? Ay Allah'ım, Allah'ım! Üf, eyvahlar olsun! İyice manyaklaştılar.
Parçalayacak bunlar beni.
Reyhan!
Tam minik kuşumun ağzına layık Kemal Paşa tatlısı. Bayılacaksın ye yavrum, aç ağzını bakayım. Aa, ye ye bakayım ya.
Dur, yeme bu tatlı da büyülü.
Ne? Büyülü mü?
Eyvah, ne olacak şimdi?
Oo, afiyet şeker olsun.
Başardık, başardık.
Yardım edin.
Gel.
Ne işim var benim burada?
Peki niye bu salağın peşinde koşuyorum ben? Ulan az daha Reyhan'la evleniyordum.
Reyhan'la mı?
Abi ne yapıyorum ben ya?
Bir devrimciye yakışmayacak işler yaptım. Yazıklar olsun bana. Tuh!
Ne? Niye durdunuz? Niye gelmiyorsunuz? Gelin! Gelin! Ya! Bari biriniz durun ya!
Ee, söyle bakalım, Reyhan için neler hissediyorsun?
Evet abi söylesene, Reyhan'ı seviyor musun?
Ee, evet, Reyhan'ı seviyorum.
Duydun mu? Seviyor, seviyor. Reyhan'ı seviyor.
Reyhan'ı seviyorum, seviyorum ama bir kardeş gibi seviyorum.
Allah'ım Allah'ım. Hayır, olamaz.
Olur canım, bal gibi olur. Demek ki yaptığınız büyünün son kullanma tarihi geçmiş.
Olmadı. Bu sefer de başaramadık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El